Belediye meclis üyesi arkadaşlarım, sivil toplumumuzun değerli temsilcileri, değerli milletvekilimiz, geçmiş dönemde partimizde çeşitli görevler alan çok kıymetli yönetici arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 17 mahallemizde bayrağını tüttüren, bayrağını sallayan, ocağını tüttüren çok kıymetli yol arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu konuşmanın benim için şöyle bir önemi de var. Ataşehir Belediye Başkanı olduktan sonra ilçe başkanlığımızda yaptığım ilk konuşma. Daha önce ziyaretlere geldim ama ilk defa bir topluluğa seslenme fırsatı buldum. Onun için de çok değerli. Önemli bir başarıya imza attık. Ama küçük bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Bundan önceki Kurban Bayramı'nda da buradaydık. İşte Kaya Başkan vardı, Hüseyin Başkan vardı, vardı dostlarımız. Böyle sandalyeleri dolduramayan 20'ye yakın arkadaşla burada bayramlaştık. O gün ben burada bir şey söylemiştim. Demiştim ki Mustafa Kemal Atatürk her zaman şunu söyler. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır der demiştim ve ben hiç umudumu yitirmedim demiştim. Bu çerçevede de Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde umudunu yitirmeden büyük bir inançla Ataşehir'de çalışan, sadece Ataşehir'de değil, İstanbul'da, Türkiye'nin 973 ilçesinde 81 ilinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dalgalandırıp başarıya ulaştıran siz değerli emekçilere, Türkiye'deki bütün yol arkadaşlarımıza selam olsun. Umut her şeyin önünde, inancımız, aldığımız miras ve en önemlisi bir arada yürüyüşümüz neleri başarabileceğimizi hem Ataşehir'de hem İstanbul'da hem de Türkiye'de göstermiştir. Bu anlamda hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu genel geçer bir süreç değil. Çok önemli bir başarıya imza attık. Partimiz Türkiye'de birinci parti konumuna gelmiştir. Bundan kaynaklı olarak da önemli bir sorumluluk hepimizin omuzlarındadır. Bu sorumluluk Ataşehir'in mahallelerinde, ilçemizde bizim omuzlarımızdadır. Türkiye'nin dört bir yanında da yine bizim gibi Cumhuriyet Halk Partisi için çalışan yol arkadaşlarımızın omuzlarındadır. Çifte bayramı gerçekten birlikte yaşadık. Önce biz 31 Mart'ta kendi içimizde bir bayram yaşadık ve bugün de Ramazan bayramımızı kutluyoruz. Hepimizin Ramazan bayramı kutlu olsun değerli arkadaşlar.
Ataşehir açısından baktığımızda ise tabii ki biraz da seçimden sonraki ilk konuşma olunca süreci de değerlendirmek gerekiyor. 26 Ocak günü adaylığımızın belirli olmasından başlayan bir maratonu hep birlikte açık farkla birinci olarak tamamladık. Ama çok iyi antrenman yapmıştık. Ataşehir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütü çok hazırdı. Böyle kalabalık bayramları özlemişti Cumhuriyet Halk Partisi örgütü. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü kucaklaşmayı özlemişti. Birbirine sevgiyle bakmayı özlemişti. Bunu da 31 Mart 2024 seçimlerinde öncesindeki seçim çalışmasında sadece Ataşehir'e değil tüm Türkiye'ye ispatladılar. Bu konuda hiçbiriniz mütevazı olmayın. Türkiye'deki en iyi ilçe kampanyasını biz yaptık. Bunu İzmir'deki arkadaşlarımız da söyledi. Bunu Ankara'daki arkadaşlarımız da söyledi. Bunu araştırmacı arkadaşlarımız da söyledi. Kampanyamızın bir ayı bittiğinde bir araştırma yapmak istemiştik. Türkiye'nin önemli araştırmacılarından biri Aralık'ın son haftası bir araştırma yapmıştı Ataşehir için, benim de içinde olduğum. Bir de Şubat'ın son haftası bir araştırma yapmıştı. Dedi ki siz ne yaptınız Ataşehir'de? O gün %58 oyla Ataşehir Belediyesi'ni kazandığımız daha Mart'ın ilk haftası gelmeden belliydi. Tabii Ramazan'ın etkisi, siyasetteki konsolidasyon belki bir puan orada aşağıya salındı %56,5 oyla. Ama Aralık ayındaki rakamlara bakıp da değerlendirdiğinde çok büyük bir ilerleme kaydetmişsiniz. Bunu nasıl başardınız dedi. Ben de ona şunu söylemiştim. Biz 360 derece bir kampanya yapıyoruz. Bütün örgütümüzle, mahalle temsilcilerimizle, medya gücümüzle, sosyal medyayla, gençlik kollarımızla, kadın kollarımızla çok başarılı bir kampanya yapıyoruz demiştim. Bunun sonucunu da şöyle aldık değerli arkadaşlar. Onun için size mütevazı olmayın diyorum. Biraz önce ilçe başkanımız bahsetti. Daha çok yapacak işimiz var. Daha çok yürüyecek yolumuz var. Ama ilçe başkanımızın bahsettiği gibi her dönem şunu anlatırlar biliyorsunuz. İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kesin kazanacağı ilçeler vardır derler. Nedir bunlar? Kadıköy, Bakırköy, Beşiktaş, Şişli, bir de son dönemde Maltepe buraya konumlandı. Biz bu 5 ilçeden sonra İstanbul'da en çok oyu alan 6. ilçe olduk. Hepinizin Bu başarı sadece adayın başarısı değildir. Bu başarı sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına isminin başarısı değildir. Bu başarı kolektif çalışmanın unsuru olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni Ataşehir'deki bütün kesimlere anlatmanın vermiş olduğu sonuçtur. Bu mücadelenin başarısıdır. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Yine bazen işte katılım düştü diyen arkadaşlarımız var. Halep oradaysa arşın burada diyorlar. Katılım düşmüş olabilir. Hiçbir itirazım yok. Katılım düşmüştür. Ama aldığımız oy sayılarına bakmak gerekiyor. Ataşehir'deki seçmen sayısı artmıyor değerli arkadaşlar. 2019'da kaç seçmenimiz vardı hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama 308-310 bindi.
308 olması lazım.
Şu anda da 314 bin seçmenimiz var.
308. Doğru, doğru, doğru.
Ben de öyle hatırlıyorum. 314 bin seçmenimiz var. Yani bizim nüfusumuz böyle koşarak gitmiyor. 420 bin nüfusumuz var. 2019'da 308-310 bin arasıydı. 308 bin küsürdü. Ben de iyi hatırlıyorum. Hüseyin Başkanıma teşekkür ediyorum. 2024 yılında da 314 bin seçmenimiz var. Yani bir seçmen sayısında artış yok. Ama mahalle bazlı baktığımız zaman bizim her mahallede oy sayımızda artış var değerli arkadaşlar. Yani şöyle bir durum değil bu. Ya katılım düştü. Kimse sandığa gelmedi. Ondan kaynaklı olarak da bizim oyumuz arttı. AKP'nin, diğer partilerin iç motivasyonu bizim meselemiz değil. Onların seçmeni sandığa gider, gitmez, ne olur ne biter bilmem. Ama bizim kendi adımıza baktığımız zaman 2019 seçimlerinde aldığımız oy yaklaşık 129 bin civarıydı. Bugün aldığımız oy 139 bin civarıdır. En güzel örneğini her fırsatta Mimar Sinan mahallemizden veriyorum. En az oy aldığımız yerlerden biri olduğu için Mimar Sinan'da. Mimar Sinan mahallesinde çalışan dostlara da çok teşekkür ediyorum. Şöyle önemli bir örnek var orada. Cumhuriyet Halk Partisi geçmiş seçimlerde hiçbir ilçe seçiminde 1300 oyu bulamamış ve mahallenin seçmen sayısı da 6900'e düşmüş. Artmıyor yani. Mahallenin seçmen sayısı tam tersi düşüyor. Ona rağmen 1567 olması lazım oy alarak aslında 14 Mayıs seçimlerinde 845 olan oyumuzu yaklaşık iki katına çıkarmış. Bu da önemli başarıdır, önemli bir emektir. Aynı zamanda bizim için büyük bir yol göstericidir. Nasıl bir yol göstericidir değerli arkadaşlar? Genel seçimlere giderken nasıl çalışacağımızı da test ettiğimiz bir yol göstericidir. Biz aslında bu yerel seçimlerde önemli bir test yaptık. Vatandaş Bir yıl önce yaklaşık bize vermediği Türkiye'yi yönetme yetkisini yerel seçimlerde bize verdi. Bu şu demek, genel seçimler için hazırlıklı olun demek. Biz de genel seçimler için büyük bir hazırlık yapıyor olacağız. Ben belediye meclis üyesi arkadaşlarıma söyledim. İlçe başkanımıza söyledim. Yakın zamanda ilçe yönetimimizle, gençlik kollarımızla ve kadın kollarımızla toplandığımızda onlarla da paylaşıyor olacağım. Biz önümüzdeki süreçte daha çok sahada olan, aynen seçim sürecinde olduğu gibi dönemin gereklilikleri çerçevesinde vatandaşın iyi gününde, kötü gününde yanında olan bir siyaset anlayışını Ataşehir'de sürdürmek zorundayız. Bunun sözünü verdik. Dedik ki biz ulaşılabilir olacağız. Herkesin kapısını çaldık. Dile kolay sizler 135 bin hanenin kapısını çaldınız. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ataşehir İlçe Örgütü mahalle temsilcilikleri 135 bin hanenin kapısını çaldı. Bizim yaptığımız ziyaretlerden bağımsız. Şimdi sokakta yine vatandaşın yanında olmak bizim en önemli görevlerimizden biri. Bu konuda da belediye meclis üyesi arkadaşlarımızın, mahalle temsilcilerimizin, benim ilçe yöneticimizin, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın çok önemli bir sorumluluğu var. Bu sorumluluğu hep birlikte yerine getirmek zorundayız. Çünkü bu mücadele biraz önce de söylediğim gibi öyle genel geçer bir mücadele değil. Bu sonuç genel geçer bir sonuç değil. Geçen hafta ben her konuşmamda şunu çok uzun uzun anlatıyordum. Bu İstanbul seçimleri herhangi bir seçim olmayacak, Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek diye. Geçen hafta bir üniversite arkadaşım ziyarete geldi. Dedi ki yurt dışına gitmek için her şeyi tamamlamıştım ama vazgeçtim dedi. Gitmeyeceğim, bir şans daha vereceğim dedi. Sokakta geziyoruz hepimiz. Emin olun bu denge, vatandaşın kurmuş olduğu bu denge bugün çocuk büyüten, ticaret yapan, emeğiyle çalışan her insan için bir umut olmuş, bir rahatlama olmuş, bir ferahlama olmuş. Hangi partiden olursa olsun bir dengenin kurulmuş olması vatandaşımızı memnun etmiş. Bu da çok kritik ve anlamlıdır. İşte bu sorumlulukla çok çalışmak zorundayız değerli arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu salonları böyle doldurmak, kapının önünde de neredeyse salondaki arkadaşlarımız kadar arkadaşımız vardı. Sıcakta onları da çok bekletmek istemiyorum. Benim için çok büyük bir mutluluk. Hepinizin ayaklarına sağlık. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Sadece sizlerin bayramını kutlamıyorum. Evdeki büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Çok selamlarımı iletin evlerdeki ailelerimize, dostlarımıza, büyüklerimize, çocuklarımızın, küçüklerimizin yanaklarından öpüyorum. Hepsine çok selamlarımı, sevgilerimi iletin lütfen. Bu uzun bir yürüyüş. Daha 5 yıllık görev sürecimizin en başındayız ama sorumluluğumuzun farkındayız. Başkanım biraz önce söyledi. Çok çalışma meselesi, emin olun belediye başkanı olduğunda bitmedi. Tam tersi yeni başladı. Daha çok çalışacağız hep birlikte. Daha çok sizlerle birlikte sahada olacağız. Ben bugün sabah önce çağrı merkezimize gittim, Ataşehir Belediyesi'ne. Bayramda gelen çağrıların durumuna baktım. Bir iki telefonu da ben cevapladım. Şaşırdı arkadaşlar benim cevapladığımı duyunca da. Oradan aranıza geldim. Buradan tabii il başkanlığımıza gidiyor olacağız. Orada bayramlaşacağız. Ama bayramdan sonra hep birlikte çok çalışacağız. Ataşehir'i daha güzelleştirmek için neler yapabiliriz birlikte konuşuyor olacağız. Mahallelerden geri bildirimler alacağız. Söylemiştim, benim en büyük projem katılımcılıktır. Demokratik katılımcılıktır demiştim. Bunu hep birlikte hayata geçirmenin yollarını da birlikte modelleyip planlıyor olacağız. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Bayramınızı kutluyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.